Ülkemizde Maraş depremlerinde de maalesef gördüğümüz üzere hala daha deprem etkisini azaltıcı çalışmaların yapılması ve bu konuda yeni teknolojinin üretilmesi konusunda bir ihtiyaç olduğunu gözlemleyebiliyoruz.
Şöyle, izolatör firmalarıyla konuştuğumuzda bize dediği şu: sonradan bir binaya asansör yapılmasının maliyeti neyse, izolatör konmasının maliyeti de o. Merhabalar, ismim Fırat Soner Alıcı. Başkent Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Haziran 2022 yılında Sistek Sismik Teknoloji firması kurduk. 3 çalışma arkadaşımızla beraber toplamda. Faaliyetimizin konusu da kat izolatörleri, bunların geliştirilmesi ve araştırılmasına ait hem bilimsel hem de teknolojik çalışmaları yürütmekteyiz. Firmamız aslında Türkiye'de de inşaat mühendisliği alanında özellikle deprem teknolojilerinin geliştirilmesi konusunda öncü firmalardan biri. Yani biz ürünlerin üretiminden ziyade deprem teknolojilerinin, özellikle sismik teknolojik ürünlerin, bunlar neler? Deprem etkilerinin azaltıcı faktörlerini sağlayan bir takım ürünler. İşte bu günümüzde de özellikle Maraş depremleri sonrası kamuoyunda dikkat çektiği sismik izolatörler ve bunun bir takım türevleri mevcut dünyadaki uygulamaları. Genelde ülkemizde hem yerli üreticiler ve kullanım açısından sismik izolatörler çoğunlukta ama günümüzde gelişen teknolojiler ve artan talepler doğrultusunda farklı sismik teknolojilere olan ilgi de artmakta. Biz bunların yerli olarak araştırma ve geliştirme faaliyetlerini yürütüyoruz ve varsa da üretici firmalara bu konuda destek sağlıyoruz. Çünkü bunların araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin yürütülmesi bir akademik birikim, bir altyapı gerektiriyor. Bunların bazı firmalarda olmaması ve üniversite bünyelerinde de bazı durumlarda sağlanması nedeniyle özellikle bizim gibi firmalar hem üniversitenin olanaklarını kullanıyorlar hem de piyasadaki firmalara destek olabiliyorlar. Bu yönden artılarımız mevcut. Aynı zamanda OSTİM Teknokent'te de bulunmamız nedeniyle OSTİM'in hem bu teknolojiye desteklerinden de en üst seviyede faydalanabiliyoruz. Bizim şu anda üzerinde çalıştığımız ürünümüz de kat izolatörü. Bunlar aslında temel çalışma prensibi olarak deprem yalıtım sistemi ya da sismik izolatörlerle benzer olsa da biraz daha alt bir sınıfta değerlendirebiliriz. Yani o da şu, aslında bulunduğumuz katın diğer binadan, bulunduğu binadan izole ederek deprem etkilerini minimuma indirmeye çalışıyor. Bunun kullanım alanlarına baktığımızda özellikle günümüzde bu bulut teknolojilerin kullanıldığı ya da teknoloji firmalarının kullandığı data center'lar, data merkezleri geliyor. İşte hastanelerdeki çok hassas cihazlar, büyük ekipmanlar, işte MR cihazları, tomografi cihazları, bunlar söyleyebiliriz. Müzeleri söyleyebiliriz. Müzelerdeki önemli tarihi eserlerin deprem sırasında minimum hasar almasını binadan ayrılarak daha da deprem hasarlarını minimize etmemizi sağlıyor. Bununla ilgili çalışma faaliyetlerimizin yaklaşık ortasındayız. Yani bununla ilgili şu anda test aşamasındayız. Takriben de yaz sonu, sonbaharda da ürünlerimizin prototip halini üretmeyi düşünüyoruz.
Bizim temel gördüğümüz şey ya uygulamada şunu düşünüyoruz, ya mühendislik hizmeti iyiyse, malzeme iyiyse o zaman uygulamada sıkıntı oldu ya da denetimde sorun oldu. Ya da mühendislik hizmeti zaten kötüyse, uygulamada denetim iyiyse yine sonuç benzer şekilde olabiliyor. Bunları iyi irdelememiz gerekiyor. Aynı zamanda bu tarz deprem tasarımı ya da deprem sonrası özellikle binalarımızın işte orta hasarlı ya da ağır hasarlı dendiğinde ağır hasarların yıkımı söz konusu. Özellikle orta hasarlı binalarda bakanlığın beklediği, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın beklediği bir performans analizi yapılarak bir güçlendirme projesinin uygulanması. Aslında bizim firma olarak diğer hizmet verdiğimiz sektörlerin başında da aslında özel bu projelerde danışmanlık hizmetleri de geliyor. Yani mesela bunlar çok özel projeler oluyor. Yani piyasada bunu yapabilecek teknik bilgisi sahip olan insan sayısı az. Ya bunlar akademide oluyor ya da bazı birkaç firmada oluyor. Biz firma olarak bunlara da özel hizmetler sunabiliyoruz. Şöyle izolatör firmalarıyla konuştuğumuzda bize dediği şu. Sonradan bir binaya asansör yapılmasının maliyeti neyse izolatör konmasının maliyeti de o. Öyle düşünün. Yani yeni binaların arsa payı hariç ortalama %10 ile 12 arasında, yani yeni binaların maliyetinin %10 ile 12'si arasında izolatörlü tasarımı düşünürsek, eski binalarda da o binaya bir asansör koyma maliyeti neyse izolatör koyma maliyeti de o. Eğer uygunsa tabii ki her binaya uygulanmıyor. Bir de şu da var. Hani biz deprem riski yüksek ya da düşük fark etmez, her yere izolatör uygulayın desek bu da çok mantıklı değil. Çünkü işte Ankara gibi nispeten deprem riski düşük bölgelerde eğer binamızın işte biz izolatör uygulayacağız dersek uygulayabiliriz. Ama depremlerde çalışmayabilir, performans göstermeyebilir. Yani biz deprem riski yüksek izolatörlü harekete geçirecek bir deprem riski varsa uygulamayı daha uygun görüyoruz. Yoksa maddi külfeti boşa gitmiş olacak. Bir de bu yönden bakmak gerekiyor.
Merhaba, ben Kaan Kaatsız, Sistek Sismik Teknoloji firmamızın kurucu ortağıyım. Aynı zamanda İnşaat Mühendisliği bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Firmamız akademiden gelen tecrübemizi aktardığımız ve çalışmalarımızı devam ettirdiğimiz bir platform olarak 2022'nin Haziran ayında OSTİM Teknokent bünyesinde faaliyete geçti. Bu bağlamda ülkemizde Maraş depremlerinde de maalesef gördüğümüz üzere hala daha deprem etkisini azaltıcı çalışmaların yapılması ve bu konuda yeni teknolojinin üretilmesi konusunda bir ihtiyaç olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Firma olarak biz, proje ekibimiz olarak, firma ekibimiz olarak biz Maraş depremlerinden sonra zaten sahadaydık. TÜBİTAK tarafından desteklenen bir çalışma kapsamında deprem bölgesinde bulunan 9 adet hastanenin, 9 hastane yapısının deprem performanslarını inceleme fırsatımız oldu.
Bu hastane yapıları aslında farklı bir açıdan bir özellik taşıyordu ki hepsinde de deprem izolatörü ya da sismik izolatör sistemlerinin bulunduğu hastanelerdi. Ve bildiğimiz kadarıyla kısa dönemde bu coğrafyada aynı anda ve kısa süre içinde 3 depremi ard arda yaşayan bir Pazarcık, Elbistan, hatta belki Samandağ depremi de sayarsak 3 depremi ard arda yaşayan izolatörlü yapıların olması ve bunları gözlemleyecek olmamız bizim için çok önemli bir çalışmaydı. Ve bu çalışma kapsamında hastane yapılarında bulunan deprem yalıtım cihazlarının aktive olduğunu ve üst yapıya, yani bizim üst yapı dediğimiz hastane yapısına bu etkiyen kuvvetleri önemli ölçüde azalttığını ve o olduğu şekilde çalıştığını gözlemlemiş olduk. Bu bakımdan aslında deprem yalıtımlı yapıların bu depremler sonrasında iyi bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz ve bunun bize bir ışık tutmasını önümüzdeki depremler için bir önlem alınması açısından önemli görüyoruz. Aslında bizim yalıtım cihazlarımızın, sismik izolatörlerimizin ömrü kullanıldığı yapının ömrü kadar diyebiliriz. İşte bir betonarme yapıdan bahsediyorsak mesela kullanım ömrünü 50 veya 100 yıl gibi düşünebiliriz bu betonarme yapıların. Ve biz o yalıtım cihazlarının yapının servis ömrü boyunca orada tasarlandığı şekilde çalışacağını aslında biliyoruz. Çünkü bu yapılar ona göre boyutlandırılıyor, ona göre üretiliyor ve ona göre tasarlanıyor. Aynı zamanda bu yalıtım cihazları üretim ve prototip aşamasında çok ciddi testlerden geçiriliyor. İşte neredeyse gerçek yapının uyguladığı yükler ve işte deprem etkisi çeşitli deneylerle bunlar hareket ettiriliyor ve test edilme imkanı bulunuyor. Bu yapılar, bu cihazlar bizim o bölgede oluşacak en olumsuz koşulları düşünerekten değerlendirdiğimiz en büyük senaryo depremi göz önünde bulundurularak tasarlanıyor. Ve temel tasarım parametresi de burada aslında o cihazın gösterebileceği deplasman oluyor. İşte 5, 10, 15, 30 her neyse oradaki deprem tehlikesine göre. Bunu belirleyen de aslında bizim oradaki en büyük deprem tehlikemiz, göz önünde bulunduğumuz deprem tehlikemiz oluyor. Tüm bunlar göz önünde bulundurularak bir tasarım yapıldığında cihazın, binanın kullanım ömrü boyunca gerçekleşebilecek en büyük depremlerde bile güvenli bir şekilde görevini yapacağı ve üst yapıyı koruyacağından emin olabiliyoruz. Biz SİSTEK Sismik Teknoloji olarak deprem mühendisliği alanında Ar-Ge yapılmasının ve bu konudaki çözümlerin geliştirilmesinin aslında Türkiye için ne kadar önemli bir ihtiyaç olduğunu tekrardan saha ziyaretlerimizde gördük ve bize gelen bu ara taleplerden de görüyoruz. İşte yapılarını güçlendirmek isteyenler, durumunu değerlendirmek isteyenler. Biz bu konuda faaliyetlerimizi Kesintisiz devam ediyoruz ve ileride üreteceğimiz projelerle ve çözümlerle de ülkemizin tekrar böyle bir felaket yaşamaması için gerekli katkıyı sunacağız ve bu konudaki çalışmaları da sürdürmeye devam edeceğiz.